Geri gel abi.
Ediyorum.
İşte başta Besni, işte Gölbaşı'da üretilen peygamber üzümü olmak üzere Antep fıstığıdır ama siz de biliyorsunuz ki Urfa ve Adıyaman'da herhalde üretim daha fazladır bu fıstığın ticari
Bugün Adıyaman'dayız ama yalnız bakan olarak gelmedim.
Diğeri var.
Bakanlığı Adıyaman'a getirdik. Bakanlığın üst düzey tüm yöneticileri buradalar. Yönetim anlayışımız Anadolu'nun Ankara'ya taşınması değil, Ankara'nın vatandaşın ayağa gelmesi anlayışıdır. Bu anlayış çerçevesinde çalışmalarımızı sürdüreceğimizi bilmenizi istiyorum. Sizi yerinizde, tarlanızda, bağınızda, bahçenizde, ağılınızda meşgul olan ama sorunları bulunduğu yerde çözülen bir üretici olarak biz görüyoruz. Ve bize düşeni biz, size düşeni siz yaptığınız zaman ben inanıyorum ki tarım ve hayvancılıkta almamız gereken mesafeleri inşallah alacağız. O vesileyle bir araya geldik. Bölgelerimizin fotoğrafını çektik. Ve 7 bölgede üreticilerimizin sorunları nelerdir, problemleri nelerdir, bunları bir bir tespit ettik. Hemen çözülmesi gerekenleri hemen çözüme kavuşturacak idari tedbirleri aldık. Süreç içerisinde yasal düzenleme gerektirenlerle ilgili yasal düzenleme çalışmalarını şu anda Başbakanlığa sevk etmiş bulunuyoruz. Ve alınması gereken önlemlerle ilgili orta vade ve uzun vadeyle ilgili de şu anda yoğun bir şekilde vatandaşlarımızın, üreticilerimizin talepleri doğrultusunda bu politikalara şekil verme gayreti ve çabası içerisindeyiz. Tarım sektörü stratejik bir sektör. Bu sanayi devrimiyle birlikte tarım sanki ikinci derecede, üçüncü derecede kaldı gibi. Ama 100 yıl bize gösterdi ki tarımsız olmuyor. Yani siz telefonsuz ve bu teknolojinin bir ürünü olarak televizyonsuz veya teknolojinin ürünlerinin tümü olmasa da hayatınızı sürdürebilirsiniz. Ama tarım ve tarım ürünleri olmasa hayatınızı sürdüremezsiniz.
Dolayısıyla bu derece önemli bir sektörün önemi şehirler biraz daha fazla tahrip edildikten sonra çok daha iyi anlaşılmaya başladı. Şehirlerimiz büyük ölçüde, büyük şehirlerimiz özellikle büyük ölçüde tahrip edildi. Tarım arazileri tarım alanından çıkarıldı ve Türkiye'de de bir tarımda bu anlamda mekan itibariyle, fiziki imkan itibariyle daralma olduğu gibi dünya genelinde de aynı sorun yaşanıyor. Şimdi 34 ülkede açlık tehlikesiyle karşı karşıya. Gıdaya ulaşamıyor 34 ülke. 80 ülke suya ulaşmada zahmet çekiyor, zorluk çekiyor. Suyu teminde ciddi sorunlarla karşı karşıya. Şimdi bu derece daralan şartlar ve insan hayatını direkt ilgilendiren konularla ilgili olarak bu güzel mümbit coğrafyada Adıyaman, Urfa, Mardin bölgemizi bir GAP bölgesi olarak ele aldığınız zaman bölgenin değil dünyanın belki de ambarı mesabesinde olacak olan bu güzel coğrafyada tarım adına, hayvancılık adına, üretim adına atılması gereken ne adımlar varsa bunları atmakla yükümlüyüz gerekiyor. Bugün burada güzel bir toplantı yapacağız. Sorunları belirleyeceğiz. Sorunları takvimlendireceğiz. Seri olarak ne zaman nasıl çözeceğimizi konuşacağız. Milletvekili arkadaşlarımız zaten sürekli ensemizde boza pişiriyorlar. Allah razı olsun. Bugün burada bir araya geldik. İnşallah toplantının sonunda iyi bir fotoğraf çekilecek ve Adıyaman'ımıza yapılması gereken hizmetleri en ufak bir aksamaya fırsat vermeden seri olarak çözüme kavuşturma konusunda Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı olarak üzerimize düşen neyse yapacağımızı bilmenizi istiyorum. Tabii bugün biz buraya Adıyaman'a konuşmaya gelmedik. Bugün dinlemeye geldik ve daha sonra icraatlarımızı konuşturmaya geleceğiz inşallah.
Sağlam Bey'e bırakıyorum.